Benim terliklerim. Alıyor musun kokuyu? Ha? <laughs> Erkek parfümü gibi kokuyor. Barkını da tanıştırmış desene.
Siz geçin. Ben büfeden bir şeyler alıp geleceğim. Bir şey istiyor musunuz?
Ceviz al işte, fındık fıstık.
Ben bir şey istemiyorum sağ ol.
Okey.
Çabuk gel.
Tamam.
Oh, çok soğuk dışarısı. Gel. Kahveleri de Barkın gelince yapacağım.
Olur. Bu fotoğrafın niye arkasını yok? Bakabilir miyim?
Yok boş ver ya. Önemli değil, atacağım zaten onu, gel.
O ses neydi öyle?
Barkın sen mi geldin?
Yok o olamaz. İçeride birisi var.
Barkın. Ah ah Barkın. Barkın. Bana ver, çekil, çekil. Barkın. Vurdum kafasına.
Yok ben bilmiyorum. Böyle buldum ben.
Bir saniye, ilacı olması lazım, bir dakika. Şunu açsana.
3 aylık mali sonuçların olduğu raporlar da gelsin. Sonra bunların üstünden tekrar geçelim.
Tamamdır, öyle yapalım.
Peki yeni ürün için sunduğumuz rapor hakkında bir talimatınız var mı?
Mali analizleri var mı?
Var, onlar yapıldı. Bak istersen.
Kimmiş vazgeçemeyen? Ha? Bir söyle bakalım kimmiş uzak duramayan? Kimmiş çaresiz olan? Sensin. Bunların hepsi sensin. Kafayı yiyen de sensin, benden uzak duramayan da sensin. Madem öyle hadi kalk. Hadi gidiyoruz.
Ceylan, toplantıdayız yalnız.
Esat'cığım kusura bakma. Acil bir durum bu. Hadi.
Tamam, tamam. Han, o zaman dışarıda konuşun isterseniz.
Yo, burası gayet iyi, değil mi? Çünkü o istediği yere istediği zaman giriyor. En uygunsuz vakitte giriyor. En uygunsuz şekilde giriyor, değil mi? Han bunu neden yapıyor biliyor musunuz? Han çünkü beni çok seviyor. Madem bu kadar çok seviyorsun, madem bu kadar gözün döndü. Hadi gel. Nikah dairesine gidiyoruz, gel. Sonsuza dek sana aitim ya. Hadi. Niye cevap veremiyorsun Han? Hı? Bak, şunların hepsini kafana yaz. Sen benim evime gizlice giremezsin. Beni gece gündüz takip edemezsin. Banyomda kaç tane diş fırçası var kontrol edemezsin.
Bir. Bir tane var.
Ne olursa olsun. Bundan sonra hiçbir şey olmayacak. Sana ait hiçbir şey olmayacak. Ne diş fırçası ne fotoğraf. Hiçbir şey.
Buyurun devam edebiliriz. Bence tam zamanı. Hadi.